Muğla'nın en gözde ilçesi Ula'da yatırım yapmadan önce Ula'yı biraz tanıyalım. Ula'da bu tarz konaklara, bu tarz Rum yapılarına çok fazla rastlanıyor. Dayıcım
Abi niye şimdi şey olarak çay içmeye geldiniz ya? Fark eder mi?
Ula'yı tanıtıyoruz.
Tamam.
Bizim emlak sayfası için.
Evet, tamam iyi. Bir şey olur da çay içe geliriz.
İçeriz.
Görürüz orada.
İnsanlar çok <laughs> sıcakkanlı. Burası meşhur Dondurmam Kaymak. Filmi de var hatta Dondurmam Kaymak diye.
Allah'ın delisi.
Pandemiyle birlikte en çok gelişim gösteren ilçelerden bir tanesi. Aslında en çok gelişim gösteren ilçede diyebiliriz. Pandemiden sonra hep yeni inşaatlar başladı. Buralarda her taraf müstakil ev oldu. Biz şu an Ula'nın merkezindeyiz ama Ula'ya bağlı 30 tane mahalle var. Sinematek.